Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün PES on altı ilk bakış videosu çekeceğim. Ses çok yüksek. Ses çok yüksek. Nereden kısıyorum? Evet, kıstım biraz. Ee, şimdi oyun Türkçe ama orijinal değil. Orijinal değil. Neden? Çünkü Steam'de yetmiş beş lira. Almak isteyen varsa tabii ki alabilir. Hani Steam'i kullananlar bilir nasıl alındığını falan. Ee, normalde Oğuzhan'la maç yapacaktık ama e, oyun crackli olduğu için kolu algılamıyor. Yani settings'ten falan kol ayarlarını yapabiliyoruz ama e, kolu algılamıyor nedense. İkisini birinci olarak atıyor. Yani aynı anda ikimiz de kontrol edebiliyoruz. P E S menüsünü kontrol edebiliyoruz aynı anda. Hani MyClub e, videosu gelmeyecektir büyük ihtimalle. Çünkü hani MyClub'e girilmiyor. Hani orijinal olmadığı için. Hani MyClub ile ana ligin farkı var. Hani bir iki fark var ama çok da değişen bir şey yok. Şimdi ben bir gösteri maçı yapalım işte, oyuna bir bakın siz de, hani oyun hakkındaki fikirlerinizi edinin. İşte mesela böyle kol taktığımızda ikimiz de boyunu değiştirebiliyoruz. Hani değişik olmuş. Şimdi e, Türkçe takım, yani Türk takımı yok. üç tane Alman takımı var. Alışık olmadığımız bir şekilde PES'te. Bayern Münih, Borussia Mönchengladbach ve Wolfsburg var. Bayern Münih'e yine basmışlar. Ben kimi alayım? Ben Barcelona mı alayım? Hani transferler de yapılmamış. Belki hani bir hafta sonra update dosyası gelecekti. Her şey onunla beraber gelecekti sanırım. İnşallah normal döner diye umut ediyorum. Ben kim olayım? Ben, ben Real Madrid olayım, bir El Clasico yapalım. Karşılarda Barcelona olsun. Oyun planı aynen. Bu arada benim ilk e, şeyim kadro kurmam. Ondan şey olabilir. Hani ben genelde şey yapıyorum. Bu ne lan böyle? Ya geç bunlar, geç geç. Arkadaş yapamadık var ya. Ya çık, gözünü seveyim çık. Gamepad vermem ki, klavyeyle oynuyorum arkadaş var ya.
Oyun kastı lan. Oyun kasma diyor. Kassa bunlar yazmazdı. Şimdi kastı. O yine kasmadı. Ne oldu lan böyle? Nasıl ittireyim oğlum o kolu? R S kolunu ittirerek gösteren dilki değiştirelim. Şunu mu ya? Yok bunu demiyorum. Aa buymuş. Ya Allah belanı versin ya. Kere şükür ya Rabbim. Şimdi gelebildik arkadaşlar. Lan küfür edeceğim sonunda var ya. Puh, kim girsin? Şu James seksen üç oluyor adam ya. seksen sekiz. Bu kaç? Geç. Cristiano Ronaldo. Tamam. Bale tamam. Biz başlayalım, onlar tabi dört üç üç her zamanki gibi. Stadyumumuzu seçelim. Bizim stadyumumuz neydi? Ee, neydi lan bizim stadyumumuz? Santiago Bernabeu. Yok. Santiago Bernabeu. İç saha olsun o zaman. İç saha olsun. Mevsim kış, hava durumu yağmurlu. Yağmurluyu da görün. Normal. Top türü. Bu da PES on altının bence PES serilerindeki en güzel topu. Hani şunlar top, gözünü seveyim hani. Şunlar top yani PES'e göre. Hani on beşte de bu top, on altıda ama düzgün bir top koymuşlar. Allah'a şükür. Bir de işte orijinal toplar var burada. Biz PES on altının topunu oynayalım normal. Forma, iki forma, Şampiyonlar Ligi'nde nedense üç formaya çıkartıyorlar bunu ama ne bileyim normal gösteri maçlarında bence üç forma olsa fena olmaz hani. Genel ayarlar. Orta seviye on iki dakika olsun maç. üç. Uzatmalar açık. Açık. Sakatlıklar açık. Koşuluysa adil olsun bunlar. Evet, başlayalım. Biraz sıkmış olabilir sanırım. Çünkü hani ben de sıkıldım orada, hani ne yapacağımı anlayamadım. Ben ilk PES'e girdiğimde hani maç yapamayacağım için efsane oluna girmiştim. Efsane olun menüsünü on, PES on beşe göre çok çok değiştirmişler arkadaşlar. Hani eğer isterseniz onun videosu da çekebilirim. Metropol Arena. Ev, iç sahamız bu. Evet, başlayalım.
Ve pas yapalım. Bir de çok pes, pes severlerin yapacağı bir şey. Çok uzağa gidiyor. Adını biliyorsunuz zaten, gökkuş hareketi. Yani çok uzağa gidiyor hani. İnanılmaz uzağa gidiyor. Yani PES on beşte falan direkt önünüze düşüyordu ama ne bileyim oynanış falan hoşuma gitti yani. Top alamadım şaka maka da. Sanırım özel, e, özel güçler hani şu ölü yaprak vuruş işte Marsilya dönüş falan onlardan e, çıktı Messi sende var ya, bir tek şu şeyi gökkuşağı değiştirmişler sanırım. O da çok saçma olmuş. Bakın atayım, adam pas atıyor yani resmen. Hani burada topu kaybettirirsiniz ve Casillas da kendi kalenize atar diyecektim. Allah'tan Casillas'ın şansı diyelim. Hani bu bu kadar uzağa gitmemesi gerekiyor. Hani PES on beşte direkt önünüze düşüyordu hani. Belki bunu da özel güç olarak aldılar. Carvajal aldı. Carvajal, Carvajal, Carvajal gidiyor. Carvajal Benzema topu istedi. Benzema topu alabilir mi? Alamadı. Benzema. Busquets. Sergio Busquets. Ivan Rakitic. Busquets paslaşması. Iniesta. Döndü Alaba. Alba. Pardon. Tekrar Alba. Neymar'ın koşusu var. Suarez pas istiyor. Carvajal bakkala uçtu. Pepe sert bir topu aldı. Ama topu kaybetmeye hevesli Barcelona takımı ve evet. Faul yapıyor. Hatta offside. Jordi Alba için offside düdüğü. En direkt serbest vuruş. Kale uzaklık doksan dört metre. Hani buradan da bunu veriyorsanız. Pepe kullandı. Modric. Modric. James Rodriguez. Marcelo. Marcelo. Ronaldo ilk topla buluşması. Ronaldo. Bakalım ne yapacak? Ronaldo. Cristiano Ronaldo ilk topla buluşması ve golü atıyor. Evet, şuna işte bir de PES on altının yeni şeyi gol sevinci yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, Totti'de selfie yaptırabiliyorsunuz. Hani telefon nereden buluyor, nereden çıkartıyor. Ama hani onu da güzel yapmışlar diyebiliriz hani.
Arkadaşlar ben bu kadar şey yapıyorum ama ben o kadar da PES'i iyi oynamam yani. Zaten o kadar seviyeye aldık yenilmek diye. Yani yenilmeyelim diye.
Efendim. Efendim.
Evet. Rakitic. Bale.
Tamam.
Bale. Bale. Gareth.
Verin artık.
Gareth Bale harika çıkarıyor. Kim lan bu kaleci? Gareth Bale zaten şutlarını hastayım ya. Şöyle bir muz yapalım. Şöyle bir muz ama nereye muz? James. Şöyle bir kesme vuruş. James'ten bir kesme vuruş. Bravo. Bravo bravo diyerek bu espriyi yapıyorum ve belki sizin midenizi kaldırıyorum. Modric. Luka Modric. Hakem buna da faul diyorsan, eğer FIFA kokartlıysan o kokartını bırak Allah'ını seversen. Bu faul müydü hocam? Yaşlı başlı adamsın. Daha saçın yok. Saçın dökülmüş. Ronaldo koşuyor. Ronaldo topu bekledi. Ronaldo çekti. Plase yaptı. Kaleci harika çıkardı. Claudio Bravo. Oo, yani bu şekilde yere düşmelerde, hani şu omuz attığında şu yere düşmeler falan. Sadece PES on altıda var. Hakemin bu kadar da her şey faul demesi de PES on altıda var. Aa, ne yaptım lan? Yanlış tuşa bastım. Neyse. Bu gol de böyle kaçmış olsun. Yer, zemin ıslak. E, o yüzden ara sıra oyuncular kayabiliyor. Hadi onu da güzel yapmışlar. Jordi Alba oynadı içeriye. Puh Allah be! Ulan be! Hakem penaltı dedi. Hakem penaltıyı verdi. Verdi hakem penaltıyı. Bir de şunlar var şimdi arkadaşlar, hani bunu yapabiliyorsunuz, şunları yapabiliyorsunuz. Şunlar da var. Uuu, uuu, çıkardım. Penaltı çıkardım. Arkadaşlar hani benim gerçekten hani kaleye geçsem falan penaltı tövbe çıkaramam. Ama oyunlarda bir şansım var ki hani on penaltı atsanız oyunda bana en az bir yedisini yedi tane falan çıkartırım diye düşünüyorum ama. Daha zaten Messi'den çıkardık ya, Messi ya. Adam Messi ya.
Modric. Gareth Bale. Bale hocam bu faul değil mi hocam? Bale ayağından aşırdı ama Bale çok iyi kaçırdı ama Jordi Alba tecrübesini konuşturuyor. Şimdi Bale, Bale, Bale yaklaştı, vurdu, golü attı. Bale, Gareth Bale, Gareth Bale, Gareth Bale. Arkadaşlar basılı tutarsanız adam coşuyor. Gareth Bale attı. Real Madrid El Clasico'da iki sıfır önde. Çaktırmayın oğlum, orta seviye yaptı bu kadar. Yenek artık yani. Adam kaydı lan. Oğlum adam kaydı lan. Oo Pepe, aferin Pepe. Pepe. Iniesta, Iniesta'ya. Daniel Carvajal'e. Daniel Carvajal ne yaptı? Biz bile anlamadık. Şimdi Sergio Busquets. James biraz sert girdi ama hakem görmedi bunu. Pepe, Modric, Pepe, Pepe. Şimdi Marcelo, Marcelo, Benzema doğru, Benzema hızlı top, hızlı top, hızlı top. Bu tür toplarla ilk defa geliyoruz. İki tane özel oyuncu, güzel oyuncumuzu kullanarak gol attı. Karşılanmaya koş mesela diyorsunuz belki. Bir de Modric'le gelir mi? Gol sandım. Vallahi billahi gol sandım. O arkada direğe çarpıp çat etti ya, gol sandım. Vallahi billahi gol sandım yani. Bravo. Hadi oğlum bravo. Toni Kroos. Kroos, Kroos, Kroos. Hocam faul değil mi? Hocam faul değil mi? Kroos orada toparladı. Neymar yine hiçbir şey yapamıyor ama adam sırf bir şey yapmış olsun diye. Ana Ronaldo düştü arkadaşlar, gördünüz mü? Adam pas alacağım diye uçtu lan. Hangi kamerada görmem de ben şöyle biraz çevirelim. Aynen. Arkadaşlar Ronaldo'ya iyi bakın şimdi, şu muydu? Bakayım. Şöyle biraz daha. Aynen, Ronaldo'nun şu olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, şu Ronaldo. Hop adam gidiyor. Küt kaydı adama baba. Adam Adam ölüyordu resmen ya. Allah korudu. Lan dur oğlum, şey yapıyoruz şurada. Sen de. Ronaldo. Ronaldo. Dalga geçmeleri sevmez Ronaldo. Verdi Marcelo'ya. Marcelo. Marcelo. Kaldırdı. Ronaldo yine kaydı, Allah kahretmesin. Ben bu zemini ıslak yapan kafama. Böyle oyuncular teker teker kaymaya başlar sonra. Bir de PES on altıda dinamik hava koşulları diye bir şey olmuş ama biz ayarlayamıyoruz onu sanırım, ya da ben ayarlayamıyorum, bilmiyorum. Mesela maçın ilk kırk beş dakikası ağır, hava güneş, resmen pikniklik hava, ikinci yarıda fırtına dersiniz, aralığın tam ortası böyle yağmur mu olur? James vurdu, bravo. Aynı espriyi ikinci defa yapmaya gerek yok. Değişik bir şey deneyeceğim. Evet. Konuşmayacağım bunun üzerine. Bu ortanın üzerine konuşmayacağım. Oğlum Ronaldo kayma lan. Git şu kramponu mu değiştiriyorsun? Ne yapıyorsun? Ne oldu Dani? Ne oldu oğlum? Ne oldu koçum? Bu Dani Alves de var ya, az şey değil ha. Ne bileyim, bana değişik bir oyuncu geliyor. Aşırdı ama nereye aşırdı? Bunu yapacağına biraz alsaydı goldü. Valla gökkuşağı deneyebilirdim orada. Bir dahakine gökkuşağı deneyeceğim orada. Böyle pozisyon gelsin. Daniel Alves. James Rodriguez indirdi Toni Kroos. Toni Kroos. Toni Kroos yaklaştı. Toni Kroos yaklaştı. Toni Kroos. Gareth Bale. Daniel Carvajal nerelere? Dağlar, taşlara. Arkadaş bu nedir ya? Bu nedir, gözünü seveyim ya. Adam ortaya atacak ya. Bir de hani bana kötü bir özellik gibi geldi. Şu kalecilerin yürürken ki el kol hareketleri, bir eli aşağıya bakıyormuş gibi duruyor yani. PES on beşte daha güzeldi bu. Hayır. Aferin Casillas. Iker Casillas Messi yatırdı. Messi yatırdı Casillas. Kaybedersen topu çok güzel olur Casillas.
Casillas'tan şık hareketler. Casillas gidiyor, Allah'ıma gidiyor. Gidiyor Casillas. Casillas gidiyor. At plaseyi oğlum Allah. Aha, aha, aha. Aha. Geç kaleye. Geç kaleye. Carvajal. Bir ver kaç gelir mi? Tekrar Bale. Bale yaptı ortayı. Sekti. Ronaldo. James Rodriguez. James Rodriguez. Muslera attığı golü anımsattı bana ama kaleye gitmedi tabii ki şut. Yetişemiyor. Çünkü taş onların. Evet. Başladı. Şu Ivan hareketi çok sert bir adam ya. Hadi oğlum. Bir alamadığım topu var ya. Adamlar resmen dalga geçiyor lan. iki sıfır önde olmasak zaten kapatır giderim ben bu oyunu şimdi. Allah'tan iki sıfır öndeyiz. Bak Suarez yine yapıyor bir şerefsizlikler ama orada. Abo! Hocam bu mu faul gözünü seveyim ya. Gelir bir de sarı kart verir. Hakemlerin şeyleri falan da olmuş. Ha böyle hani gerçek hakemlerin duruşu gibi olmuş. Messi atamaz ki. Atamadı ki, atamadı ki. Free olsun da atalım bir tane biz de. Çok güzel paslaşmalar. Ama Bale içine neyse söylemeyeceğim. Ay ay Bale. İlk yarıda bir tane güzel şut attın diye hemen
Gol şöyle gol at.
bir tarafın kalktı. Al bir daha at. Ana giriyordu lan. Öylesine vurdum. Ulan bey nasıl bir adamsın lan sen? Bir vurmuşum. Hani anlatırlar ya böyle övüne övüne bir vurmuşum. Direkten çizgide sekti top. Kayacağım bu kadar. Ona o top nereden geçti? Kolay bir sesleniyorum. O top nereden geçti? O ortayı keserim ben. Kay oğlum kay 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 kay. Kapatın önünü. Adam topa dans ediyor. Marcelo vurdurmaz. Casillas. Gareth Bale. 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 Modric. Tekrar Bale. Benzema boştu. Attı. Ama Benzema topun nasıl kazanıldığını bilmediği için hemen harcadı topu. Onun bir taraftan ter akmadığı için hep şu defanstaki Pepe'nin bir tarafından ter aktığı için bilemez. Ronaldo da aynı hesap.
Marcelo topu önüne aldı. Alanı genişletti. James. Ronaldo bir ver kaç ama Marcelo'ya. Marcelo sol ayak. Çakarsa güzel olur. Defansta Pique top geçirmedi. Luis Suarez'e güzel pas. Ama Casillas uçtu adeta.
Pozisyon tekrarına bak. Peki pozisyon tekrarına bak.
Casillas adeta uçtu orada. Adam rövaşata çekti.
Bak.
Top geliyordu. Casillas tecrübesiyle mi diyeyim, akrobatikliğiyle mi diyeyim?
Şeye bak şeye. Suarez'e bak.
Adam uçtu yani.
Hı, bak. Geliyor.
Şu kamerayı bir türlü ayarlayamam. Neyse geçin ya, boş verin ya. Siz bakarsınız öyle ter akıyor bakmıyor mu? Bir tane oyun yani oynuyordum. Merak ettim dedim ter akıyor mu lan bunlar hakikaten? Bak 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 on dakika geçmiş bakayım derken. Şöyle bir plase. Şimdi Oğuzhan duymasın da Oğuzhan'a bütün golleri ben plaseyle atardım. Dört abi kullanma kullanma. Aynı tuş kombinasyonu kendine de var. Öğrettim öğrettim yok atamıyor. Hep kalecimin üstüne atlıyor. Yok abi atamadım. İşte sen de atma. Hani duymasın da Oğuzhan.
Kes.
Oğuzhan duymasın da hani yorumlara falan sakın söylemeyin hani. Şu dakikada senin hakkında ileri geri konuşuyor diye falan söylemeyin. Şöyle bir muz. Kaleye doğru bir muz. Oo! Ben bir de orta yapmayayım bakalım.
Ne muzu ne muzu.
Zaten Oğuzhan videoları izlemiyor. Bir tek ben izliyorum videoları hani. İşte kontrol amaçlı.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
Aa Oğuzhan buradaymış.
Bak bak atamaz atamaz.
Oğuzhan buradaymış. Oğuzhan nereden çıktı? Oğuzhan buradaymış arkadaşlar. Büyük ihtimalle videodan sonra benim ağzımın içine yapacak bir şeyler neyse.
Beleşçiliğim konuşuyor.
Tam da ben de senden bahsediyorum Oğuzhan hani. Oğuzhan ne kadar iyi PES oynar.
Hı hı.
Hiç gol yemez. Adam adam bir golle yatar hani.
Videoyu izledim de.
Ağzım açık kalır falan böyle. Tam da onu bahsediyorum. Yani tam ondan bahsedecektim. Sen geldin hani. Tam oraya gelmiştim yani merak etme hani. Yanlış anlaşılmasın ama tam da oraya gelmiştim. Hadi oğlum. Aha doksan artı iki verildi. Bu saatten sonra aha da bıraktım. Vallahi bıraktım. Billahi bıraktım. üç sıfırdan sonra
En kötü olur.
aynen kötü şey olur. Aha top geldi diye hani oynatım geldi.
Hiçbir de olmadı.
Aha kaleye vurdum. Aha aha gol. Aha gol. Aha.
Sen niye kaymazsın? Bu kaleciler niye kaymıyor? Adam o kadar patinaj attı, tepinaj attı, ata ata şeyler attı.
Özellikle Ronaldo.
Adamlar ne sevindi lan? Tabii Barcelona olunca. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Hani o ne kadar olsa niye PES oynadı kısmını atlamayın, sakın atlamayın arkadaşlar. Ee, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.